Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan DÜZGÖREN. Yeni bir eğitim setiyle beraberiz. Bu eğitim setimizin konusu Corona Render 12'de mutfak tasarım eğitim seti arkadaşlar. Bu dersimizde gördüğünüz gibi bir mutfak sahnesi oluşturacağız sizle beraber. Cosmos kullanacağız mutfağımızı oluşturmak için. Cosmos Browser'ı biliyorsunuz. V-Ray'in kütüphanesi. Bu şekilde sahnemizi oluşturup eğitim setimizi tamamlayacağız. Ben size renderları göstereyim arkadaşlar. Benim almış olduğum renderlar bu şekilde. Evet, şimdi sahnemizi sıfırlayıp önce bir kaydedelim. Bu sahneyi sizinle paylaşacağım çünkü. Bir tane de arşiv oluşturalım. Mutfak tasarım diyelim. Tamamdır. Şimdi sahnemizi resetliyoruz. Boş bir sayfa çalışma alanı oluştu. Render motorumuzu hemen Corona yapalım. 5 dakikalık iyidir. Denoiser'ı Corona High Quality yapalım. Render ölçümüzü 1000'e 1000 yapalım. Bu şekilde bırakalım bu ayarları. Şey yapabiliriz. Pardon. Light Mix'i de aktif hale getirelim.
Oluştur dedik. Sonra render elemente geldiğimizde Light Mix'in aktif olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi tab penceresine geçiyoruz. 6000. Gridleri G tuşuna basıp kapatabilirsiniz. Ayrıca bu sahnemizi tasarlarken floor jeneratörden de faydalanacağız.